Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarında yapılabilecek hem yapımı kolay, pratik, bir o kadar da lezzetli bir tarif olan semizotlu soğuk çorba tarifi vereceğim. Umarım sizler de bu tarifimi beğenirsiniz. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Kasem içerisinde iki üç adet kadar sarımsağımı rendeledim. Bir kase kadar yarma buğdayım var haşlanmış olarak. Derin dondurucuda bol miktarda haşlayıp bir su bardağı ölçerek koyup istediğiniz zaman bu şekilde pratik hazırlayabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Bir demet kadar semizotum var. Yıkadım, temizledim ve küçük küçük doğradım. Bir kase kadar yoğurda ihtiyacımız var. Zeytinyağı süslemek için semizotumuz ve pul biberine ihtiyacımız var. Yoğurdumu kasemin içerisine aldım. Sarımsakları da rendelemiştim. Üzerine damak zevkinize göre tuz ekleyip iyice çırpıyoruz. Ve istediğiniz ölçüde su ekleyerek bir karışım elde ediyoruz. İsterseniz sulu, isterseniz koyu şekilde yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Daha sonra yaklaşık iki yemek kaşığı kadar göz kararı olarak zeytinyağımı ekliyorum. Tekrar çırpıcımla iyice karıştırıyorum. Ve üzerine haşlanmış olan buğdayımı ekliyorum. Yıkayıp temizlediğim ve doğradığım semizotlarımı ekliyorum. Ve hepsini iyice karıştırıyorum. İsterseniz kıvamı çok yoğun geldiyse tekrar soğuk su ekleyerek bu şekilde açabilirsiniz kıvamını. Üzerine zeytinyağı gezdirip biraz pul biberle birlikte bu şekilde soğuk olarak servis edebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.